Selda, avukat bir bilgiye ulaşabilmiş mi?
Hayır.
Sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Saklayacak kadar bir şey bilmiyorum. Zaten avukat bir bilgiye ulaşsa da sana söylemeye hiç niyetim yok.
Aa, neden?
Neden söyleyeyim? Zaten her şeyi biliyorsun.
Selda sen neler söylüyorsun? Bir şey bilsem neden sana söylemeyeyim?
Biliyorsun ve söylemiyorsun. Bağlantıları sen yaptın. Yani bilmediğine inanmam için aptal olmam gerekir.
Ben sana zaten ailenin yurt dışında olduğunu söyledim.
Handan ne olursun daha fazla yalan söyleme. Yalan söyleyip kendini küçük düşürme lütfen.
Bu şekilde davranacağını bilseydim sana kesinlikle yardımcı olmazdım. Sanki tek suçlu benmişim gibi davranıyorsun.
<laughs> Ya olayı nerelere getirdin? Sanki tek suçlu senmişsin demişim gibi. Yani sadece bildiklerini söylemiyorsun diyorum ve bundan da eminim.
Nasıl bu kadar vicdansız olabileceğimi düşünüyorsun Selda?
Acaba çok rahat bir yerde olduğu için sen de böyle gönül rahatlığıyla söyleyemiyor olabilir misin?
Ya ben nereden bileyim nerede nasıl yaşıyor? Beni haksız yere suçlamayı bırakır mısın lütfen?
Neden bahsediyor bunlar?
Ne bekliyorsun burada?
Ben buraların tozunu alıyordum.
Mekoldeymiş.
Hoş geldin Handan.
Sağ olun.
İpek sizi dinliyordu.
Yani öyle gizli saklı bir şey konuşmuyorduk.
Gizli saklı konuşmanız önemli değil. Ayrıca konuşabilirsiniz de. Ama İpek'in böyle bir şey yapması hiç doğru değil.
Aa, İpek yapmaz öyle bir şey.
Nereden biliyorsun?
Alo?
Handan Hanım, bizim çocuklar eve girmişler.
Güzel. Bulabilmişler mi?
Maalesef genç bir kıza ait herhangi bir resim bulamamışlar.
Nasıl yani?
Fotoğraf albümü bile yokmuş.
Bunlar yine bir beceriksizlik yapmış olmasınlar.
Yapmazlar öyle şey.
Tamam, sonra konuşuruz. Bir ayakkabı istemiştim de bulamamışlar.
Ondan mıydı o hayal kırıklığı?
Evet Selda. Herkesin bir zaafı var, benimki de ayakkabı.
Teşekkür ederim.
Sinan! Gelsene oğlum, bizimle otur biraz.
Günaydın.
Günaydın.
Ders çalışmak için erken geldim de odama çıkacağım hemen.
Bu çocuğun bir sıkıntısı var. Dünden beri morali bozuk.
Hmm, ben de fark ettim ama şimdi sorsam geçiştirir.
Benim çıkmam gerekiyor.
Ne oldu böyle birdenbire?
Acil halletmem gereken işlerim var. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ya anneciğim, ben seni birkaç saat yalnız bırakacağım. Dernekte işim var. Ben akşam yemeğinden önce dönerim, olur mu?
Çocuk muyum ben? Sürekli yanımda birilerinin olmasına gerek yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.